Sevgili gençler merhabalar. altıncı sınıf kazanım kavrama testlerinin birinci testinde bulunan soruları çözeceğiz. Birinci sorumuzda beş çarpı beş çarpı beş kare üssü dört. Burada da üçlerin çarpımı üç üssü üçgen. Yukarıdaki eşitliklerde üçgen ve kare sembollerinin yerine aşağıdaki sayılardan hangileri yazılmalıdır denilmiş. Burada bir, iki, üç, dört tane beşi çarpmışız. Çarpım durumundaki sayılardan bir tanesini taban bir, iki, üç, dört, dört tanesi çarpıldığı için beş üssü dört yazacağız. Burada karenin yerine beş gelmeli. üçlere baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet üç çarpılmış. üç üssü üçlerden bir tanesini taban olarak yazdım. yedi adet çarpıldığı için üç üssü yedi olmalı. Yani yedi, üçgen yerine de yedi gelmeli. Baktığımızda karenin beş, üçgenin yedi olduğu şık D'de var. Cevabımız D olur. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A'da iki üssü üç, üç tane ikinin çarpımı demektir. iki çarpı iki çarpı iki sekize eşit. Şurası sekiz. iki üssü dört, bu sefer dört tane ikinin çarpımı demek. dört tane ikiyi çarptığımda on altıya eşit. Burada da on altı. sekiz on altıdan daha küçüktür. Bu ifade doğru. iki üzeri üç sekizdi. üç üssü iki. iki tane üçün çarpımı üç çarpı üç dokuza eşit. Buraya dokuz yazdığımda sekiz küçüktür dokuz. Bu ifade de doğrudur. dörtün karesi iki tane dörtü çarptığımda dört çarpı dört on altı. dört tane ikiyi çarptığımda iki üssü dört yine on altıya eşit. Burada küçüktür işareti yerine eşittir işareti olmalıydı. Bu ifade yanlıştır. Bizden yanlış bilgi isteniliyordu. D'ye baktığımızda beşin karesi iki tane beşin çarpımı yirmi beşe eşit. Burada da iki üssü beş. beş tane ikiyi çarptığımda bir, iki, üç, dört, beş tane ikinin çarpımı otuz ikiye eşit. otuz iki, beşin karesi yirmi beş, yirmi beş otuz ikiden daha küçük olduğu için bu ifade de doğrudur. Yanlış olan cevap C şıkkında. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisi altmış dört sayısına eşit değildir? sekizin karesi sekiz çarpı sekizden altmış dörte eşit. A değil. dört üssü üç, üç tane dörtün çarpımı dört ile dörtün çarpımı on altı, on altı ile dörtü çarptığımda altmış dört, bu da altmış dörte eşit. iki üssü altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ikiyi çarptığımda iki ile ikinin çarpımı dört. Burada da iki ile ikinin çarpımı dört. iki ile ikinin çarpımı dört. Burada üç tane dörtün çarpımı altmış dörte eşitti. Bu da altmış dörte eşit. bir üssü altmış dört. altmış dört tane biri çarptığımızda yine bire eşit olur. altmış dörte eşit olmayan şık D şıkkında cevabımız D olur. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci ifadeye baktığımızda işlem önceliğinde önce bölme ile çarpma işlemlerini yapmamız lazım. Burada bölme işlemi bir de çarpma işlemi var. Bölme ya da çarpma ikisinden herhangi birini yapmamız lazım. Yani ikisini yaptıktan sonra çıkarma işlemini yapmamız lazım. Şurada bir diyelim. altmışı beşe böldüğümde on iki, arada eksi işareti var. Eksi iki çarpı dört sekiz, on ikiden sekiz çıkardığımda dört olur. Birinci ifade doğrudur. İkinci ifadede yine çarpma ve bölme işlemleri var. Çarpma ve bölme işlemleri beraber verildiğinde soldan sağa doğru gitmemiz lazım. Şurada öncelikle bu işlemleri yapmamız lazım. dört artı sekiz ile altıyı çarparsam kırk sekiz bölü üç. Bölme işlemini yapmam lazım sonrasında. kırk sekizi üçe bölsem on altı. dört ile on altıyı topladığımda yirmi olur. Burada yirmi dörte eşit olduğu verilmiş. Bu ifade yanlıştır. üçe baktığımda üslü ifadeler var. Parantez bölme işlemi. Önce üslü ifadelerin değerini yazmam lazım. altının karesi iki tane altının çarpımı demektir. Parantez içerisinde altının karesi otuz altı artı ikinin karesi dört bölü on eksi iki. otuz altı ile dörtü toplarsam kırk oldu. Sonra bölme işlemini yapacağım. Parantez için yaptım. kırkı ona böldüğümde dört oldu. dörtten iki çıkardığımda sonucun iki olması lazım. Burada beş verilmiş. Bu ifade de yanlıştır. Yanlış. Bu da yanlıştı. Dördüncü ifadede üslü ifade bölme işlemi parantez içi verilmiş. Parantez içinden başlamam lazım. Parantez içinde yirmi birden ikiyi çıkarsam şurası on dokuz oldu. Dördüncü ifadeyi buraya yapalım. iki üssü altı, altı tane ikinin çarpımı altmış dört bölü dört artı artıdan sonra dört var. dört çarpı parantez için yaptım on dokuz.
Bölme işlemi, burada da çarpma işlemi var. Bunları yapalım. altmış dörtü dörte bölsem şurası on altı oldu. Artı. Şurada da dört ile on dokuz çarptığımda yetmiş altı. Çarpma ve bölme işlemlerini yaptıktan sonra toplama işlemimizi yapabiliriz. yetmiş altı ile on altıyı topladığımda doksan iki olur. Baktığımda doksan iki verilmiş. Bu ifade de doğrudur. Demek ki dört taneden bir ve dördüncü ifade doğrudur. iki tanesi doğrudur. Cevabımız B olur. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Verilen ifadelerde üslü ifadelerin değerini yazdığımda üçün küpü üç tane üçün çarpımı yirmi yediye eşit. Eksi ikinin küpü sekiz bölü parantez içerisinde birin karesi bir, üç üssü bir, üçe eşit. Bu şekilde dönüştürdükten sonra parantez içini yapmam lazım. bir ile üç topladığımda dört oldu. Burada da bölme işlemini yapmam lazım. yirmi yedi eksi sekiz bölü dört. Bölme işlemini yaparsam sekiz dörte böldüğümde iki. Şurada yirmi yediden ikiyi çıkarsam yirmi yedi eksi iki yirmi beş olur cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden daha büyüktür? bir üssü altı. altı tane biri çarptığımda bire eşit. Bir sayının birinci kuvveti kendisine eşit on. üç üssü üç. Buraya yazalım. üç tane üçün çarpımı üç çarpı üç çarpı üç. üç ile üçü çarptım dokuz. dokuz çarpı üç yirmi yediye eşit. Buranın değeri yirmi yedi. altının karesi iki tane altının çarpımına eşit. altı çarpı altıdan otuz altı. Bu da otuz altı oldu. Diğerlerinden daha büyük olan D şıkkı otuz altı. Cevabımız D olur. İşleminin sonucu kaçtır denilmiş. Önce üslü ifadeleri, sonra parantez içini, parantez içinde çarpma işlemi olduğu için çarpma işlemini yapacağız burada. Parantez içerisinde yirmi bir eksi dört çarpı üç on iki çarpı beşin karesi parantez içerisinde yirmi beş eksi yirmi beş artı üç üssü dört, dört tane üçün çarpımı bir, iki, üç, dört tane üç çarptığımda üç çarpı üç dokuz, üç çarpı üç dokuz, dokuz çarpı dokuz seksen bir eksi altı. Şurada yirmi beşten yirmi beş çıkardığımda sıfır, sıfırı şurayla çarptığımda buranın tamamı sıfır olur. yetmiş birden altıyı çıkarsam cevabımız yetmiş beş olur. B şıkkı. Yukarıdaki eşitliğin doğru olması için karelerin yerine toplama, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinden hangilerinin sırasıyla yerleştirilmesi gerekir? Şimdi A'dan başlayalım. Diyelim ki burası bölme, burası toplama, burası da çarpma işlemi oldu. Öncelikle bölme ve çarpma işlemlerini yapmamız lazım. otuzu otuzu altıya böleceğim. Artı üç ile altıyı çarpacağım. Bölme işlemini yaptığımda otuz altıya bölsem beş oldu. Artı sonra çarpma işlemini yapmam lazım. üç ile altıyı çarptım on sekiz. beş, on sekiz daha yirmi üç. Eşitlik sağlandı mı? Sağlandı. O zaman sırasıyla bölme, toplama ve çarpma işlemi gelmelidir. Cevabımız A olur. Yukarıdaki işlemin sonucunun sıfır olması için hangi işlem parantez içine alınmalıdır? Baktığımda otuz iki eksi sekizi parantez içerisine aldığımızda önce parantez içini yapıyoruz. otuz ikiden şuraya işlemimizi yapalım. otuz iki eksi sekiz parantez içerisinde bölü dört eksi üç çarpı iki. Öncelikle parantez için yapmamız lazım. otuz ikiden sekiz çıkardığımda yirmi dört bölü dört eksi üç çarpı iki. Şimdi çarpma ve bölme işlemleri var. Burada bölme işlemi, burada da çarpma işlemini yaptıktan sonra çıkarma işlemini yapmamız lazım. yirmi dörtü dörte bölsem altı, üç çarpı iki altı, altıdan altıyı çıkardım sıfır. Yine A şıkkında doğru cevabımızı yakaladık. Cevabımız A şıkkı parantez içerisinde aldığımda şurası yirmi dört, yirmi dörtü dörte böldüm altı, şurası da altı, altıdan altıyı çıkardık sıfır. Diğerlerini yazdığımızda büyük ihtimalle sağlamaz. Cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen artı kare karşı dağılma özelliğini uyguladığımda otuz üç çarpı şuranın elli yedi olması lazım. Arada artı işareti var. Artı otuz üç çarpı kare olacak. Burada üçgen yerine elli yedi, kare yerine de eşleştirme yaptığımda yedi gelmesi lazım. Üçgen ile kare yerine gelen sayıların toplamı elli yedi ile yediyi topladığımda cevabımız altmış dört olur. Yukarıdaki eşitliğe göre üçgen kaçtır? Yine dağılma özelliği ile ilgili bir soru. on çarpı yirmi dört dağılma özelliğini uyguladığımda arada artı işareti var. Artı on çarpı üçgen. yirmi dört çarpı on burada var. Şunları eşleştirdiğimde onlar var. Üçgenin yerine kaç gelecek? altı gelecek. Cevabımız A olur. K kırk üç çarpı doksan sekiz işleminin sonucunu kırk üç sayısının sağına iki tane sıfır ekleyip bulduğu sonuçtan seksen altı çıkararak buluyor. Buna göre K'nın yaptığı işlem aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Şimdi burada kırk üçün sonuna iki tane sıfır eklemek demek sayıyı yüz ile çarpmaktır. Sonrasında iki tane seksen altı çıkardığımda iki tane kırk üç çıkardım demektir. Yani bu sayıyı aslında yüz eksi iki ile çarpmışız. Baktığımızda kırk üç çarpı yüz eksi iki doksan sekizi verecektir. Ben dağılma özelliğini uyguladığımda kırk üç çarpı yüz eksi kırk üçü iki ile çarptığımda seksen altı. Burada bahsedilen işlemin aslında dağılma özelliği olduğu görülür. Yani baktığımızda cevabımızın beş olması lazım. Cevap beş. Evet arkadaşlar, kazanım kavrama testlerinden birinci testin çözümlerini yaptık. Gelecek dersimizde çözümlerimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.